Evet, Ayşe teyzemizin 106 tane yumurtasını almıştık. Karışık Astrolop köy civcivleri. Dün biraz çıkımını getirdik. Bugün de geri kalan tekrarını getiriyoruz. 106 yumurtadan 106 yumurtadan 88 tanesi çıktı. 3 tanesi ölü çıkmış. 3 tanesi ölü çıkmış. Evet, 15 tane yumurtası da culktur. Hepsini teslim ediyoruz. Bunlar da çıkmayan yumurtaları Ayşe teyzemizin. Zaten işaretlemiştik aldığımızda yumurtalarını. Bu yumurtalar culk. Yani %90 çıkım aldık. %90 civcivi çıktı Ayşe teyzemizin ve yanaştırıyoruz şöyle.
Sağ ol oğlum.
Civcivlerini koyuyoruz.
Allah razı olsun. Allah emeğini karşılasın senin de. Allah yardımcın olsun.
Senden de Allah razı olsun Ayşe teyze.
Ellerine sağlık. Allah çoluğun çocuğun muradına erdirsin.
Amin. Güle güle besle. Tüyü kadar ömrü olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun oğlum.
Civcivlerin çok güzel.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Yumurtalar Ayşe teyzemizin kendi yumurtası zaten.
Evet.
Şöyle gösterelim.
Çok sağ ol. Allah razı olsun oğlum.
Senden de Allah cümlemizden razı olsun.
Emeğine sağlık. Amin. Amin.